Sağlık, çoğumuza başlangıçta verilmiş olduğu için değerini ancak onu kaybettiğimizde anlarız. Yaşama avantajlı başlayabilir ancak zamanla çeşitli sebeplerle bu avantajlı konumumuzu kaybedebiliriz. Hayata dezavantajlı başlayanlar ise sağlıklarına yatırım yaparak avantajlı konuma gelebilirler. Sağlık sabit bir durum değildir. Sağlığı bir süreç olarak değerlendirip yaşamımızı buna göre planlamalıyız. bin yedi yüzlerde ortalama yaşam süresi otuz iken iki binli yıllarda seksene ulaştı. üç yüz yıllık bu süreçte yaşam koşullarındaki iyileşme, tıp ve bilimdeki gelişmeler insan ömrünün yaklaşık elli yıl artmasını sağladı. bin dokuz yüz ellilerde mucize ilaçlar piyasaya çıktı ve pek çok hastalık tedavi edilebilir hale geldi. Bu gelişmeyle birlikte tüm dünyada ilaç sektörü önemli ve güçlü bir endüstri haline geldi. C T Pharma Research de iki bin on iki yılında ilaç araştırma geliştirme alanında faaliyet göstermeye başladı. Ekonomik ve endüstriyel gelişmelerin olumlu etkilerinin yanı sıra bizlerin doğal hareketliliğini azaltması ve doğal olmayan gıdaları tüketimimizi arttırması sebebiyle pek çok kronik hastalığın oluşmasına sebebiyet verdi. Ne yazık ki bugün endüstriyel insanın bir değil birden çok kronik hastalığı var. Bugüne kadar sağlık sektörü kronik hastalıkların önlenmesindense tedavisine odaklandı. Ancak bugün elde edilen verilerle biliyoruz ki yaşam tarzımızdaki bazı değişikliklerle kronik hastalıkların pek çoğunu önleyebiliriz. C T Pharma Research olarak yalnızca tedavi alanında değil, artık sağlıklı yaşamın desteklenmesi alanında da çalışmalar yapıyoruz. İnsan antik zamanlardan beri doğanın hem beslenme hem de şifa kaynağı olduğunu gördü ve bitkilerle kendini tedavi etti. Modern insan ise sadece gözlemlemekle yetinmeyip besinlerin sağlıklı yaşam üzerinde nasıl ve neden etki ettiğini anlamaya çalıştı. Bilimsel bilgiler ile eski ve yeni arasında bir köprü kuruldu. Böylece elde edilen bilgi toplumun faydasına kullanılarak insanın ortalama yaşam süresi arttı. Sağlığınız için faydalı etken maddeleri sürdürülebilir bir şekilde daha fazla üretmeyi ve daha fazla insana sunmayı başardık. Böylelikle dünyanın neresinde yetişirse yetişsin insan sağlığı için faydalı bir etken maddeyi bugün temin edip kullanabiliyoruz. PlantoHealth olarak biz de doğadan ilham alan formüllerimizi bilimsel bilgiler ile bir araya getirerek sağlığınız için faydalı destek ürünlerini sizlere sunuyoruz. PlantoHealth, kurkumin ve gingerolü C vitamini ve koenzim Q on ile birleştirerek çok etkili bir ürün ortaya çıkardı. Takviye edici gıdalar öncelikle herhangi bir hastalık durumunda hekiminiz tarafından kan değerleriniz incelenerek eksik vitamin ve minerallerin takviye edilmesi amacıyla size verilecektir. Böyle zamanlarda mutlaka takviye edici gıdalarınızı düzenli olarak almayı unutmayın. Mevsim geçişlerinde bağışıklık sisteminizi desteklemek için veya yoğun egzersiz sonrasında takviye edici gıdaları kullanabilirsiniz.
Ayrıca özel durumlarda, örneğin gebelik durumunda, emzirme durumunda yine ihtiyacınıza özel takviyeleri kullanmanız önemlidir. Bunun yanı sıra son yapılan çalışmalar yaşlanmanın iki önemli kavşağını tespit etti. Bunlardan biri kırk dört, ikincisi ise altmış yaş. Dolayısıyla kırklı yaşlardan sonra takviye edici gıdalar alarak daha sağlıklı ve uzun ömür için kendinize yatırım yapabilirsiniz. Özellikle seksen yaşına ulaştıktan sonra çok daha konforlu bir yaşamın tadını çıkarabilirsiniz. Takviye edici gıdaları sürekli kullanmak zorunda değiliz. Özellikle eksiklikler tespit edildiyse bu eksiklikler giderildikten sonra kullanmayı bırakabilirsiniz. Ancak sağlığınızı desteklemek amaçlı kullanıyorsanız mutlaka kanda belirli bir seviyeye ulaşabilmesi için otuz gün süreyle kullanmanızı öneriyoruz. Takviye edici gıda kullanmak zorunda mıyız? Aslında değiliz. Sağlıklı olmanın üç temel bileşeni var. Birincisi ve en önemlisi düzenli uyku, ikincisi sağlıklı ve dengeli bir beslenme, üçüncüsü ise düzenli egzersiz. Ancak modern yaşamın sürekli koşturmacası içerisinde bu üçünü eşit ve dengeli bir şekilde gerçekleştirmemiz her zaman mümkün olmayabiliyor. Sağlıklı olma hali hem aşağı iten etkenler hem de yukarı çeken etkenler arasında bir dengeyi korumaya gerektiriyor. Modern yaşamın temposuyla sağlıklı yaşam planlarımızdan saptığımız durumlarda takviye edici gıdalar kullanmak bizim uzun ve keyifli, sağlıklı bir ömür yaşamamıza katkı sağlayabilir.